Bu kadar şey yapmaz.
Yok şey ya, gitmez derken ben de çok malzeme yok ya genelde.
<laughs> Çok naziksiniz. Öncelikle çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Kayda da geçsin, bizi bekletmemek için Bensu Hanım erkenden çıktı dışarı.
Estağfurullah, olur mu öyle şey, tabii ki.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Ne olsun işte, işimiz dizimiz bitti.
Evet.
Şimdi böyle artık yeni işlere bakıyoruz, önümüze bakıyoruz.
Beklenilenden erken bir tarih oldu herhalde bitmesi için.
Tabii ki yani hani biz de öyle beklemiyorduk.
Evet.
Ama iş bu yani, hiç belli olmuyor biliyorsunuz reytingler, sonucun ne olacağı falan.
Evet.
Böyleymiş, buraya kadarmış bu dizinin ömrü.
Aslında partnerinizle beraber de çok güzel bir ekran enerjisi, sinerjisi yakalamıştınız. Yani güzel bir görüntü vardı.
Teşekkür ederiz. Valla biz de çok mutluyduk. Ekiple çok mutluyduk, eğleniyorduk. Güzel bir setti yani, bayağı mutluyduk. Ama kısmet bu işler, iş sonuçta.
İşler uzun dediğiniz bayağı bir imaj değişikliğine mi gideceksiniz acaba? Ben onu merak ettim.
Hayır, niye? İşler uzun ne?
Az önce hani işim uzun sürecek dediniz ya, acaba dedim imaj değişikliğine mi gideceksiniz?
Ha şuradaki, ha yok ya ama şey, sohbet muhabbetten daha başlayamadık da o yüzden.
Evet. Ben daha bahsediyorum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Peki hiç böyle geçmişte bir anda radikal kararlar verip çok tezat tonlarda saç değişikliği ya da boylarda kısaltmalar, bu tarz şeyler yaptığınız oldu mu?
Klasik işler ya, öyle bir şey yok. Hiçbir şey yapmadım ya. Küçüklüğümden beri saçım hep aynı, hep böyle.
Sizin doğal galiba değil mi saç rengi?
Doğal, boya da yok. Duş alıp çıktım, düz. Ben dalgalı saç seviyorum ama normali dümdüz böyle.
Az önce beklerken onu konuşuyorduk. Acaba sadece fön çektirdi, hani dedikodu mu yapıyorlar?
Evet, ya dizilerde şey yapıyoruz, saçlarım hep fönlü gibi böyle dümdüz olduğu için doğal görünmesi için dalga yapıyorlar saçıma ki hani kendi dalgası gibi.
<laughs> Evet.
Çünkü böyle fönlü bir kız gibi oluyor. Değil aslında düz.
Kuaförleri çok zorlamıyorsunuz diye düşünüyorum o zaman.
Yani bilmiyorum. Değişebiliyor.
Peki dizi bitti, az önce konuştuk. Bundan sonra işte yaz bir ay falan daha bir yaz sürecek. Tatil planı mı var yoksa başka herhangi bir...
Valla tatil planı şimdilik yok. Ama herhalde şu anki düşüncem yani hani bu kadar artık ekrana hani veda etmeyeceğim o kadar.
Evet.
Muhtemelen yeni bir işe hani uygun bir şey olursa böyle içime sinen girmek istiyorum aslında. O yüzden şimdilik tatil planı da yok. Zaten şu olaylar falan böyle beni iyice herkes gibi gerdi ve aynen yordu ve hani şu an öyle bir şey düşünmüyorum.
Hepimizi çok yordu.
Şimdilik böyle çok yoğun bir sette öyle arkadaşlarımla vakit geçiriyorum aslında. Biraz dinleniyorum şu anda.
Peki çok kısa oldu ama hani yeni işler gelmeye başladı mı, yeni projeler?
Evet, baktığım işler var şu anda.
Hoşunuza giden bir şeyler var mı?
Var gibi şeyler de var ama tabii ki belli olmaz.
Anladım, daha net bir şey yok ama sıcak olduğunu işte.
Bizim işleri biliyorsunuz yani. Çok güzel işler var içimde.
Evet.
Hayırlısı. Belki olmaz, belki yine yıllarca yapmam içime sinmez ama kısmet yani. Aslında istiyorum sadece şu anda.
Az önce kendiniz de değindiniz. Bu yangınlar hepimizin moralini çok bozdu ülkece. Daha da bitmedi. Bugün yeniden birkaç yerde başlamış. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Yani biz gelecek olarak böyle çok kötü.
Çok üzülüyorum. Çok çok üzülüyorum gerçekten. Yani yani Bir şey bitmeden başka bir şey başlıyor gibi geliyor bana. Sürekli bir olaylar oluyor. Umarım bir yerde son bulur artık. Yani o kadar üzülüyorum ki orada yaşayan insanlara, canlılara, ülkemize, coğrafyamıza. Tabii ki yani diyecek bir şey yok. Çok üzücü. Umarım biter.
Hakan Bey nasıllar?
O da iyi, o da bildiğiniz gibi. Çalışmaya devam. O da kendi işinde.
Peki bu süreçte hani çalışırken genelde o İstanbul'da oluyor diye biliyorum ben ama böyle set dönemleri olduğu zaman hani özlem duyumu oluyor mu?
Evet.
Çok vakit geçiremiyorsunuz diye biliyorum.
Valla evet, çok vakit geçiremiyorduk. Ben de çok yoğun çalışıyorum ama zaten normalde o da çok yoğun çalıştığı için yani çok da bir fark olmadı gibi. Ama uzak bir yerde setim olduğunda genelde o götürüyordu da hani en azından yolda görelim <laughs> birbirimizi diye.
Evet.
Öyle geçti yani set süreci. Ama zaten alışığız tabii, bizim işler böyle.
Peki hep kariyer planı üzerine konuşuyoruz. Hani belki aileyi de böyle genişletme gibi planlarınız vardır.
Ya ben çok seviyorum çocuk ama işte bilmiyorum ne kadar doğru da ya ülkemiz de bu haldeyken çocuk doğurmak şu an bilmiyorum, ben korkuyorum yani bu ülkeye şu an hani ne olacağı belli değil. Al bak böyle bir dünya.
Belki planlı değil ama sonuçta genç bir anne adayı olarak görebilirim sizi diye düşünüyorum şu anda.
Tabii canım yani tabii ki ben çok seviyorum çocuk çünkü yani İnşallah kısmetse olur.
Evet. Bu olaylar korkutuyor diyorsunuz çocuk sahibi olmak.
Hayırlısı. Yani hani tabii ki korkuyorum hani bu dünyaya çocuk getirmek ne kadar doğru ama tabii ki çocuk çok güzel bir şey yani. Ama şimdilik yok planda.
Olsaydınız acaba nasıl bir anne olurdunuz onu merak ettim ben şu an.
<laughs> Ya bence çok iyi bir anne olurdum çünkü çok anaç bir insanım. Ya evdeki hayvanlarıma bile yani bebek gibi bakıyorum. Onun için bence çocuğuma da çok iyi bakarım olursa. Ama şimdilik yok. <laughs> Yanlış anlama.
Peki ben bizi kırmadığınız için pardon. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Çok sağ olun.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.